Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar Slenderman Multiplayer oynuyoruz.
Evet millet.
Hemen başladık. Olduğumuz yerde durmayalım. Hemen ilerleyin Emre abi.
Evet ilerliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Barış.
Bu Barış, Zafer ve ben Emre burada.
Ben önden gitmeyeyim.
Ondan sonra beni bırakmayın.
Yardım et, arkamda durun. Yanımda durun.
Sıçtık ya.
Işıkları kapatın beyler.
Ben kulaklığımın tekini çıkartıyorum.
Bunlar mikrofonunu kapattı. Mikrofon diyorum işte, hoparlörleri kapatıp da oynadılar.
Yalan.
Oğlum fazla koşmayın, bizi takip edecek şimdi. Koşmayın, koşmadan. Koşmayın. Koşmayın.
Biz ne tarafa gidiyoruz ki abiler?
Nereye gidiyoruz biz?
Bu tarafa lan, neredesin?
Güzel oyundu beyler, çıkalım bence.
<laughs>
<laughs>
Anneni avradını.
Evet millet, çok güzel bir oyundu. Ne tarafa gidiyorsunuz? Arka arka niye gidiyorsunuz?
Oğlum ben sizden korkmaya başladım lan.
Ne bileyim ben.
Çok tuhaf yürüyorsunuz ama.
<laughs> Tipiniz kayık lan sizin.
<laughs> Kendi tipine bakmamış.
Evet, ormana doğru kağıt arayacağız.
Önden niye ben gidiyorum? Önden gitmeyeceğim önden. Lan bu salak.
Oğlum neredesiniz lan?
O göz var lan orada.
Kaybettim sizi.
Isığı kapatın.
Aha, su şeyi buldum. Gelin, kağıt var burada.
Hani kağıdı al.
Hadi.
Alıyorum. Kim alıyor?
Nasıl alınıyor? Aldım.
Oha, 11 tane kağıt bulmamız gerek.
Bu <laughs> büyük ihtimalle başarısızlık olacak ama. Anasını satayım. Orada. Dön bakma.
Nerede?
Kaç kaç kaç.
<laughs>
Evet, kaçıyoruz son sürat. Tamam lan, yorulma bu kadar. Oha, üçünüz de aynı yerdeyiz. Önden biri gitsin ya.
Ben ne yapıyorum?
Ne bileyim oğlum, kasılarak gidiyoruz.
Aynen.
Birisi bir şey indiriyorsa indirmeyi bıraksın.
Arkada.
<laughs> Diğerine bak.
<laughs> Evet, yeni seriler için oyun indiriyoruz. Korsana karşı hayırız biz.
<laughs>
Korsan oyunu indirmiyoruz, sadece crack oyunu indiriyoruz.
Emre abi sağa sola dikkat edin ha. Lavuk çok fena aniden çıkıyor. Koş lan.
Kimmiş lan o? Gelsin lan yiyorsa. Götoş.
En önden kim koşuyor mal gibi?
Çok koş.
Ben. Ne dedin sen? Mal mı dedin?
Abi tesisatçıyız ya. İnanamıyorum.
Elimde vallahi civatanızı sökerim.
Çok olun. Anasını satayım.
<laughs>
Yanlış yerden gidiyoruz gibi bir iş var şimdi.
Oğlum neredesiniz lan siz?
Anasını satayım arkanda. Ha, ha, koş. Ha.
Ben koşamıyorum. Silecek beni.
Emre nerede?
Arkanızdayım oğlum, arkanıza bakın.
Ay.
Ha gel. Emre gel.
Gel.
Emre.
Anan orada. Gözünü gördüm.
Ananı sikeyim kaç.
<laughs> Lan bırakmayın beni. Oğlum sizde arkadaşlık edilmez.
<laughs> Kaç.
Hainler.
Kaç. Shift'i çok kullanmayın, yorulabiliyoruz.
Yoruldum ben. Shift'e basmaktan zaten. Parmağım bile yoruldu.
Aha burada bir şey var.
Oha bir de benim ses son ses açık.
Ev oğlum bu. Ev güzelmiş lan, villa.
Az sesini kısıyorum. Aha arkanızda. Sikeyim. Vallahi arkanızda. Ben kaçıyorum millet.
Eve girelim.
Ben kaçamıyorum oğlum, yardım etsin biri bana.
Bu kim? Gel bak oradayım.
Işık tut bana.
Anasını satayım. Aa orada. Salak. Önüne gidiyor.
Oğlum koşamıyorum.
Kaç kaç. Lavuk. Üstüne gidiyor bir de ya.
Oğlum nereye gittiniz siz?
Ben gidiyorum bilmem. Bak aha gel gel gördüm. Çabuk. Arkaya bakmak istemiyorum. Lavuğu ne zaman arkama baksam orada oluyor.
Oğlum bu arkadan geliyor. Ne sapık bir kurt adam dedi.
Ya abi arkadan gelmek senin işin bu, hayırdır senin mesleğin iş oluyor. <laughs>
<laughs>
Aha içimde yanımda lan adam. Bak.
Lan kaç lan.
Arkanda lan, arkanda kaç, arkanda.
Evet millet görüyorsunuz bir bok yaptı yok.
<laughs>
Aha burada. Bundan mı korkuyorsunuz lan siz?
Kaç abi.
Aha. <laughs> Biz bundan kaçmaya çalışıyoruz sabahtan beri.
<laughs> Hani tutayım kaç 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 kaç.
Oğlum korkmuyorum lan, hiç korkunç değil lan.
Nerede lan o? Arkasına geçip sikeceğim ben onu.
Korkunç değil de korkunçmuş gibi davransana geri zekalı.
Oo çok korktum.
Ha.
Sikecek.
Eğlencesi çıksın lan.
Bak bak arkadan geliyor. Hadi millet bundan kaçıyormuş gibi yapacağız şimdi. Ay geliyor, kaçalım.
Nerede?
Bence de.
Siz neredesiniz? Arkamda benim o.
Hı.
Mal üçümüzü aynı anda yakalarsa kötü oluyor işte.
Çok korktum ama ya.
Vallahi ödüm bokuma karıştı.
O şimdi.
Bir de laf ettiniz. Lan kim o? Gel bakayım.
Ben karşıda Emre sen misin o?
Ne?
Çok bekleme yap.
Canavar benim yanımda oğlum. Kankam oldu lan. Kanka ne yapıyorsun?
<laughs>
Geçenlerde gitmişsin bensiz meyhaneye.
Ay kağıtları toplayalım hadi gelin ya.
Arkamda oğlum, siz neyin peşindesiniz?
Ha, yanımda lan lavuk.
Lan korkmayın, bir şey yapmıyor lan, alıştığını. Oturunca bir şey yapmıyor. Çömelin.
<laughs>
<laughs> Çömelin. Bak bak. Ağacı sikiyor. Kerkiniyor, ağaca kerkiniyor. Korkmayın, ben eğittim onu. Benden biri o. Benim shift tuşu kayıp.
Bir de bu mouse ayarları kötü galiba.
Koşamıyorum. Shift tuşu kayıp benim.
Bence oyun kötü.
Evet millet arkanızdayım. Siz nasıl koşuyorsunuz? Ben dinleneceğim az.
Yavaşça yürüyünce.
Sizi niye takip etmiyor bu lavuk?
Kanka sana aşık oldu galiba. Ben yanına gidiyorum ya. Bakayım.
Ya oğlum takıl ya kanka, görüyorum bu da bizim eleman. Gel bakayım. Bu lavabo işleriyle uğraşıyor. Nereye gittin lan sen?
Barış.
Öldük lan, öldüm galiba.
Sana saldırdı mı? Oğlum ayıp ettin ya. O bizim arkadaştı ya. Ne yaptın abi ya?
Aa bak izliyorum. Şu an sana bir şey, ortada bir şey bir şeyler yapıyor.
Kanka muhabbet çeviriyoruz ya biz. Daha daha nasılsınız? İşte böyle bir korku oyunu. Ben bunu tasarlayanın da. Korkma lan, gitme lan. Oğlum benim kayıp, shift tuşu kayıp. Koşamıyorum. Acaba başka tuşla mı koşuyorsun? Evet millet. Video böyle saçma bir oyun işte.
Bence bizim indirdiğimiz Slenderman'da bozukluk.
Ben indirdiğim şeyde, oynadığım şeyde baksana abi, bu ne ya?
Ben kağıt bulalım. Kağıt bulalım hadi.
Ha öldüm ben, ne kaldı ya?
<laughs>
Öldün mü sen? Aa koşuyorum hayret.
Evet. Ha sizi izliyorum şu an ben.
Evet, shift tuşu geri geldi bana.
Onu satayım. Orospu çocuğu önüme çıktı anne.
Ben nasıl doğacağım?
What the?
Tamam.
Ha orada bir ışık var.
Orospu çocuğu beni takip ediyor. Emre abi yardım et.
Kanka ne yapıyorsun ya? Arkamda değil miydin sen benim?
Ha, inşallah birinizi siker amına koyar sizin.
Vallahi değilmişsin. Neyse millet. Böyle bir daha saçma oyun oynamayalım böyle.
Siz de oynamayın.
Siz de oynamayın. Bu oyunu tavsiye etmiyoruz. Vallahi tavsiye etmiyoruz. Bak, bak arkamda geliyor. Korkut. Bir de bunlar abartıyor. Bir korkunç diyor, bir korkunç diyor. Lan aha ya neyinle korkuyorsunuz? Bundan mı korkuyorsunuz?
Demek ki neymiş? Kitabı kapağına göre yargılamayacaksın.
Aynen. Bak, bak tipe bak. Bu anda hö dese korkarım ama. Bak öpüşüyoruz şu an. Evet millet. Bir videonun sonuna daha geldik.
Emre abi seni izliyorum. Bu sana bir şey yapmıyor, fark ettin değil mi?
O benim kankam. Biz onunla alıştık.
Evet arkadaşlar, Emre abi kanka oldu. <laughs> Tipe bak.
Evet arkadaşlar, bu yaratıkla kanka olduk biz. Bundan lütfen korkmayın. O sizle dostluk kurmaya çalışıyor. O sizi öldürmeye çalışmıyor. Siz yanlış anlıyorsunuz bunu. Bu da üzülüyor, yalnız hissediyor kendini.
Beni nasıl öldürdü lan? Kankanı öldürdü.
Seni mi? Oğlum sen tipten kaybettin lan.
<laughs>
<laughs>
Onun için. Neyse millet.
Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Herkese iyi günler, iyi oyunlar.